Sevgili misafirler, Ege'nin incisi Didim'den herkese merhabalar. Neredeyim? Akyeniköy Mahallesi Kardelen mevkinde. Arkamda gördüğünüz ev 2+1 müstakil bir ev. Sevgili misafirler, burada kendinize ait bütün şehir sıkıntılarından, sesinden, şamatasından uzak bir şekilde gelip burada kendinize yeni bir hayat kurabilirsiniz. Zeytin ağaçlarının, çam ağaçlarının, maki ikliminin tam ortasında harika bir yaşam istiyorsanız, hem ulaşım olan, elektriği, suyu, her şeyi olan bir gayrimenkul istiyorsanız tam aradığınız gayrimenkul bizde. Sevgili misafirler, sağ tarafta örnek bir gayrimenkulümüz var. Hemen bu gayrimenkulü tanıtacağım. Görüyorsunuz, taşlarla çepeçevre sarılmış bir müstakil yaşam. Önünde büyük bir bahçe alanı var sevgili misafirler. Şu sol tarafta gördüğüm bahçeyi görüyor musunuz? İsterseniz burayı siz ekin biçin, isterseniz buraya bir havuz yaptırın. Hemen sağ tarafında yine bahçem devam ediyor. Buradaki ev sahibimiz buraya kendine bir kamera yapmak için demir pergolelerle bir alan oluşturmuş. Arkamda 2+1 daire demiyorum. Bakın, 2+1 müstakil bir ev. Siz dilerseniz buraya 2 kat imarlı dubleks 3+1 villa yapabilirsiniz. Sevgili misafirler, anahtar teslim. Bakın, anahtar teslim harika bir gayrimenkul yapıyoruz sizin için. Doğanın içerisinde, çevremizde dilediğiniz kadar gayrimenkul var. Burada oturan bir yaşam var. Evcil bir sistem oturmuş buraya. Elektriği, suyu, ulaşım, her şey mevcut. Bu harika gayrimenkullerden sahip olmak istiyorsanız lütfen bizi arayın. Zeytin ağaçlarının içerisinde, kuş seslerinin içerisinde muhteşem bir yaşam alanı sevgili misafirler. Muhteşem bir yaşam alanı. Gördüğünüz gayrimenkul aynısını anahtar teslim sizler için sunuyoruz. Sevgili misafirler, lütfen bizi arayın. Bu gayrimenkulün sahibi olmak istiyorsanız bizi arayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.